Merhaba dostlar, bugün basit bir kedi çizimi yapacağız. Hemen başlıyorum. Öncelikle kedimizin duruşuna bağlı daireler çiziyoruz. Bu kısmı biraz hızlandırdım, umarım anlaşılır olur. Şimdi ise kedimizin nereye bakmasını istiyorsak o yöne doğru bir üçgen, üçgenin sivri yerine bir çizgi çekiyoruz. Ve kulakları ekleyelim. Şimdi boynu çizip sonrasında ise oval bir şekilde sırtı çiziyoruz. Çizilen dairelerin referans olduğunu unutmayın. İsterseniz dairelere yakın bir şekilde sırtı oluşturabilirsiniz. Ayakları ve paticikleri oluşturmak oldukça basit, videodan referans alarak ve biraz çalışmayla kesinlikle halledebilirsiniz. Buna ben de dahil. Çizmiş olduğumuz dairelerden yararlanmayı unutmayın. Kuyruğu istediğimiz şekilde çiziyoruz. Şimdi ise kedimizin hareketli olup olmaması size bağlı. Tabi biraz hareket katmak daha hoş olur. Basitçe ayaklar ekliyoruz. Hareket için kedim yerinde dursun derseniz ayak eklemeseniz de olabilir. Sonunda göreceğiniz kedim Tarkan'ın kurduğu Ülkü Ocakları Başkanı gibi olsa da aldırış etmeyin. Biraz kedi fotoğrafından referans alarak kulak ve göz çalışmanız yeterli olacaktır.
Kedinize bir kap yemek çizmeyi ve abone olmayı unutmazsanız mutluluk duyarım. Bunun gibi videolar devamının gelmesini isterseniz veya sen bırak bu işi diyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.